Günaydın arkadaşlar, iyi haftalar. Herkese hayırlı bereketli işler diliyorum. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel görüşlerdir. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle bu, say- bu kanalda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Bu uyarılarımızı yaptıktan sonra yorumlarımıza başlayabiliriz. Arkadaşlar, geçen hafta Dünya Altın Konseyi yılın ilk çeyreği ile alakalı raporunu yayınladı. Raporda şu bilgilere yer verildi. bir. Dünya Altın Konseyi birinci çeyrek raporunda yılın ilk çeyreğinde dört yılın en yüksek E T F alımları gerçekleşti. iki yüz doksan sekiz ton ile üç bin yüz seksen beş tona yükselmiş. Yani yılın ilk çeyreğinde fiziki altın değil E T F alımlarından kaynaklı bir zirve fiyatlar görmüş olduk. Külçe ve sikke altın yatırımlarında iki yüz kırk bir nokta altı tonluk yani yüzde altılık bir azalma olmuş. Fiziki altın tarafında dünyadaki insanlar sikke ve külçe altın tarafında herhangi bir talepte bulunmadığı gibi burada da yüzde altılık bir düşüşten bahsediyor. Teknoloji kaynaklı talebinde yetmiş üç nokta dört ton yani yüzde sekizlik bir azalma olmuş. Tabi dünyada fabrikalar kapalı, teknoloji şirketleri ya da teknoloji herhangi bir talep olmadığı için ister istemez altın tarafında da bir talep olmuyor ve bu tarafta da yüzde sekizlik bir azalma gerçekleşmiş oluyor. Altın üretimi ilk çeyrekte yedi yüz doksan beş nokta sekiz tona düşerek yüzde üçlük bir gerileme yaşanmış. Bu da yılın beş yılın en düşük seviyesi olarak kayıtlara geçmiş. Altın üretiminde de ciddi bir azalma, çünkü e, dünya piyasalarında insanlar eve hapsoldu ve dolayısıyla burada e, bütün rafineler, maden ocakları falan kapalı olduğu için burada yüzde üçlükte bir gerileme olmuş. Altın fiyatlarının özellikle ons tarafındaki sekiz yıllığının zirve fiyatına çıkmasının tek bir nedeni var. Son dört yılın en yüksek E T F alımlarının gerçekleşmesi. Dikkat ederseniz Nisan ayı boyunca, yani bir ay boyunca sürekli kanalımda sizlere arkadaşlar fiziki altın talebinde herhangi bir talep yok.
İnsanlar altın bozdurarak hayatını sürdürüyor cümlelerini kullandım. Ve bir ay boyunca her haftaki videomda bunlara sık sık değindim. Dünya Altın Konseyi'nin açıklamış olduğu raporla bir ay boyunca söylemiş olduğum bütün söylemlerim resmi olarak da teyit etmiş oldu. Yani Dünya Altın Konseyi diyor ki bu düşüşler diyor sizin söylemlerinizi teyit ediyor diyor. Şimdi e, Nisan ayında Nisan ayındaki fiyatlarda nasıl bir gelişme olmuş ona da bir göz atalım arkadaşlar. Altının ons fiyatı Nisan ayında bin altı yüz bin yedi yüz kırk sekiz dolar aralığında işlemler gerçekleştirmiş. Yani yüz kırk sekiz dolar bant aralığında işlemler gerçekleştirmiş. Çok geniş bir bant aralığı değil. Düzeltmelerde biliyorsunuz düşüşler bin altı yüz yetmiş dolarla sınırlı kaldı. Yükselişler de bin yedi yüz kırk sekiz dolarla sınırlı kalmıştı. Gram tarafında ise üç yüz kırk bir lira seviyesinden Nisan ayına başlayan altının gram fiyatı üç yüz seksen dokuz altmış beş lira seviyesine kadar yükselerek tam kırk dokuz lira bant aralığında işlemler gerçekleşmiş oldu. üç yüz kırk yedi lira seviyesinin üzerinde panik alımı yapmamaları konusunda yatırımcılara bilgiler vermiştik. Ancak üç yüz seksen dokuz lira seviyesine kadar yükselerek bu öngörümüz gerçekleşmemiş oldu ama Mayıs ayına sarkmış oldu. Altının ons fiyatı Nisan ayında yüzde dokuz nokta iki değer kazanırken altının gram fiyatı yüzde on dört nokta dört değer kazanmış oldu. Dolayısıyla bu değer artışlarını göz önünde bulundurduğumuz zaman özellikle Ocak ayının iki yüz doksan bir lira seviyesinden başlayıp üç yüz seksen dokuz lira seviyesine kadar, üç yüz seksen dokuz nokta altmış beş lira seviyesine kadar yükselmesi altının bu yıl için yükselişlerini artık yavaş yavaş sona geldiği bir trendi bize göstermiş oluyor. Ama dolar faktörü de var içeride malum. Bu haftaya baktığımız zaman arkadaşlar altının ons fiyatı ve altının gram fiyatı e, Mayıs ayının ilk işlem gününe ve Mayıs ayının ilk haftasına yükseliş isteğiyle başladığını gözlemliyorum. Altının ons fiyatı bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerinde, altının gram fiyatı üç yüz seksen dört lira seviyesinin üzerinde açılış yaptı. Bu hafta altının ons fiyatında bin altı yüz yetmiş bin yedi yüz on dolar, bin yedi yüz on beş de olabilir. bin yedi yüz yetmiş, bin altı yüz yetmiş, bin yedi yüz on beş dolar aralığını takip edeceğim. Altının gram fiyatında ise üç yüz yetmiş sekiz üç yüz seksen sekiz lira aralığını takip edeceğim.
Mayıs ayı itibariyle, yani Mayıs ayı içinde altının ons fiyatında bin beş yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi dolar, yani üç yüz dolarlık bir makas aralığı. Volatilite biraz daha artan, biraz daha risklerin ön planda olduğu ama iyimserlik, yani düşüş trendi başlarken de ciddi bir düşüş trendi başlayabilme ihtimalini yine güçlü görmeye devam ediyorum. O yüzden bu bant aralığımız bin beş yüz yirmi dolarla bin sekiz yüz yirmi dolar aralığında devam ettiriyorum. Ama düşüş trendinin daha sağlam ve daha kalıcı olacağı bir ayda olabilir. Bu tarafa yakından dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ons alacaklar, elinde dolar bulunduranlar bu fırsatı kaçırmamalı. Çünkü bu yılın son düşüş trendi olabilir. Altının gram fiyatı ise Mayıs ayında üç yüz kırk üç yüz doksan lira aralığındaki fiyatlamasını takip edeceğim arkadaşlar. üç yüz yirmi lirayla alakalı bir öngörüm vardı. Dolar T L kuru yedi lira seviyesinin üzerinde yerleştiği için üç yüz yirmi lira ihtimalini biraz daha zayıflatan gelişmeler oluyor. Ama içeride dolar kurundaki seyir tam tersi bir yöne çevrilirse bu sefer üç yüz yirmi ile alakalı bir sıkıntı ortadan kalk görünmüyor. Çünkü ons tarafta beklediğim sert düşüşler dolar T L kuru frenliyordu. Ama swap takas anlaşması ile alakalı, yani Türkiye'nin T L'deki değer kayıplarını engelleyen açıklamalar gelirse bu sefer dolar kurunda da tam tersi sert düşüşler de görebiliriz. Bu sefer üç yüz yirmi ile alakalı bir sorun ortadan görünmüyor. Altının gram fiyatında Mayıs ayında üç yüz kırk üç yüz doksan lira aralığını takip edeceğim. Nisan ayında olduğu gibi. Yani Nisan ayında kırk dokuz lira elli lira bant aralığı vardı. Mayıs ayında da aynı bant aralığı geçerli olacak. Neden? Şu andaki koşullarda dolar kurundaki yedi lira seviyesinin üzerinde yerleşme isteği devam ederse bu sefer düşüşler sınırlı kalabilir ve yükselişler üç yüz doksan lira, üç yüz doksan bir lira seviyesine kadar devam edebilir. Ama swap takas anlaşması ile alakalı bir haber akışı gelirse, Sayın Bakan dün açıklama yaptı, görüşmelerimiz devam ediyor yedi ülkeyle diye. Böyle bir sürpriz açıklama gelirse Mayıs ayında bu sefer dolar T L kurunda hızlı bir geri çekilme, sert bir düşüş ve beraberinde altın ons fiyatında zaten düşük bir fiyatlama bekliyorum. Bu sefer altının gram fiyatındaki bu düşüşler yatırımcısına, düğün yapacak olan vatandaşlara, altın borcu olan vatandaşlara çok iyi alım fırsatları sunacağını ben tahmin ediyorum.
Mayıs ayında şöyle bir özellik daha var arkadaşlar. Ee, sokağa çıkma yasakları malum. İşte resmi tatiller var. bir Mayıs'ta, on dokuz Mayıs'ta vesaire gibi. Bunlar birleştiriliyor. Sokağa çıkma yasakları hafta sonu birleştiriliyor. İşte bir de şey var. Ramazan Bayramı tatili var Nisan ayında. Yani Mayıs ayında toplasanız iki haftalık bir işlem günümüz var. Toplamda. Yani bir aylık değil de tatilleri çıktıktan sonra toplamda iki haftalık bir işlem günümüz var. Kısa sürecek bir ay. Riskimiz şu sadece. Öngördüğüm bu düşüş trendleri resmi tatillere denk gelirse biz maalesef bundan olumlu yönde etkilenemeyebiliriz. İnşallah etkileniriz. İnşallah borcu olanlar, düğün yapacaklar, piyasalar açıkken bu fiyatların düşüşü gerçekleşsin. Ama eğer e, Mayıs ayının son haftasına sarkarsa bu düşüş trendi, bu sefer de resmi tatilden dolayı piyasaların kapalı olduğu bir döneme denk gelir ve bu bizi üzer. O zaman da inşallah Haziran'ın ilk haftasına kadar bu düşüş trendi devam eder diye dua edelim. Resmi tatilleri göz önünde bulunduruyoruz. Geniş band aralığını göz önünde bulunduruyoruz ve Mayıs ayı ile alakalı öngörümü sizinle paylaştım. Bu haftaki öngörümü tekrar etmek gerekirse bin altı yüz yetmiş bin yedi yüz on beş dolar aralığı, altının gram fiyatında üç yüz yetmiş sekiz üç yüz seksen lira aralığı bu hafta için. Mayıs ayı itibariyle üç yüz kırk üç yüz doksan lira aralığı, altının ons fiyatında ise bin beş yüz yirmi bin sekiz yüz yirmi dolar aralıklarını takip edeceğim arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.